O odada ne var acaba? Hayır, oraya gitme. Hayır. Öldüğüne inanamıyorum. <laughs> Sakin ol Vicky. Bu sadece bir film. Hem sahne birazdan bitecek. Oh, Tanrım. Oh, Kevin, affedersin. Söz veriyorum kuru temizleme masraflarını ben ödeyeceğim. <laughs> Bu çılgınlık hiç bitmeyecek sanırım. Al bakalım Vicky. Aslında düşündüm de belki de şöyle kullanmak daha iyi olur. Evde kağıt mendilin yoksa tuvalet kağıdı rulosundan kendin yapabilirsin. Şöyle sıkıştır. Ve yeteri kadar gevşeyince ortasındaki ruloyu şöyle çıkar. En içteki parçayı tut ve yukarı doğru çek. Hadi gözlerini sil Vicky. Söz veriyorum her şey yoluna girecek. Belki de korku filmi yerine romantik komedi izleseniz daha iyi olur arkadaşlar. Ne dersiniz? Aa, nihayet oturup biraz bir şeyler yiyeceğim. Çok acıktım. Bir bakalım. Tuz biber istemem. Oh, acı sos. Bu iyi. Hadi bakalım. Hadi çıksana. Hadi. İçinde biraz kalmış sanırım. Birkaç damla yeter. Belki kapağı açıp denesem birazcık çıkar belki. Oh, hayır. Son kalan damla da tişörtüme döküldü ya. Cidden mi? <laughs> Burası meşgul. Acil leke çıkarmam gerek Lana. Suyla çıkar mı acaba? Ay, olmuyor. Lana, ne yapacağım? Tıraş köpüğü mü o? Denemeye değer ha. Bir dahaki sefere sos lekesi olursa üstüne tıraş köpüğünden büyük bir öbek sür. Lekenin üstüne iyice yay. Sonra akan suyun altına tut ve köpüğü iyice durula. Köpük gidince lekeyi iyice çiçileyerek çıkarmayı unutma. Vay canına, işe yarıyor. Çabuk kuruması gerekiyorsa üzerine birkaç dakika saç kurutma makinesi tut. Vay canına, Lily leke çıkarma süper güç olsaydı sen kızların süper kahramanı olurdun. Tıraş köpüğünü vereyim, burada işim bitti. Arkadaşların takıldığı tipik bir akşamüstü. Sofia, şu komik şeyi görmelisin. Yo. Bir şey bana aklındaki makyajın bu olmadığını söylüyor Sofia. Amy, senin yüzünden en sevdiğim rujum kırıldı. Sana acayip kızgınım Amy. Al senin olsun. Of ya. Şunu tamir etmenin bir yolu olmalı. Hiç şunları yapıştıracak sihirli bir gücü olan var mı? Aslında bir fikrim var. Makyaj malzemelerini eriterek tamir edebileceğini biliyor muydun?
Bunun gibi kırılmış bir rujun kırık yerine küçük bir aleve biraz tut ki iyice yumuşasın. Şimdi kırık parçayı erimiş yere yapıştır ve aynı şekilde aleve tut. Soğuduktan sonra artan parçaları temizle. İşte bu kadar. Hey Sofya, sana göre bir şeyim var. Umarım bir komik video daha değildir. Ne? Bu kırılan rujum mu? Bunu nasıl düzelttin ya? Aynen ilk aldığımdaki gibi görünüyor. Peki o zaman yeniden en iyi arkadaş olabilir miyiz? Hey Lana, bekle, şunları makineye atabilir misin? Çamaşır yıkamak özellikle de ev arkadaşınızınkini yıkarken hiç keyifli değildir. Hey, çamaşır suyuna dikkat et kızım. Ay hayır, çamaşır suyu kıyafetin üstüne devrilecek. Of, düştü bile. Çamaşır suyu bu tişörtü mahvedecek. Hayır, bu Lili'nindi. Bana çok kızacak. Belki de fark etmez. Of ya, cidden çok kızacak bana. Lana, gerçekten küstüm sana şimdi. Bunu nasıl yapabildin? Neyin var senin? Yok yok, ne olduğunu ona söylemeyeceğim. Belki de bilerek yaptım derim. Şu yaprak hayatımı kurtaracak resmen. Bunun gibi koyu renkli bir tişört alın ve içine kalın bir kağıt veya karton koyun. Bunun gibi güzel bir yaprağı da üstüne yerleştirin. Sonra ufak bir sprey şişesine çamaşır suyu ekleyin. Hepsini doldurmanıza gerek yok. Şimdi birkaç santimetreden çamaşır suyunu sıkın. Birkaç saniye içinde tişörtün renk değiştirmeye başladığını göreceksiniz. Çok havalı değil mi? Vay Lana, bunu yapmayı nereden öğrendin? Çok güzel olmuş. Mükemmel bir arkadaşsın. Lily derse dalmış ama Vicky'nin gözü yeni tırnaklarında. Bu kırmızı tonunu seçtiğim için çok mutluyum. Of hadi ama. Hayır. Tırnaklarımı yeni yapmıştım. Buna inanamıyorum. Sakin ol Vicky, bu sadece bir tırnak. Al bak, istersen kolamın sonunu sen içebilirsin. Bu pek hijyenik değil ama teklif ettiğin için teşekkür ederim. Can sıkıntısını gidermek için biraz şeker gibisi yoktur, öyle değil mi? Bir saniye. Bu şişenin kırmızı etiketi tırnaklarımla aynı renkte. Belki de bu berbat durumu çözmek için bir şeyler yapabilirim. Önce plastik şişeyi ortadan bu şekilde kes. Sonra etiketin alt kısmını al ve içindeki plastik kısmı çıkar. Şimdi bir makas al ve onunla plastik halkayı kes. Plastiği bu şekilde sıkıca bir kalemin etrafına sar. Sonuna kadar ve sıkıca sarman lazım. Tüm plastiği sardıktan sonra bir parça bantla yerinde durmasını sağla. Sonra minik bir kap al. Bu parçayı içine at ve üstüne kaynar su doldur. Evet, ağzına kadar doldur.
Biraz zaman geçince ve su soğuyunca plastik parçayı içinden çıkar. Minik kabı oradan uzaklaştır ve plastiği uzun tarafı boyunca kes. Sonra döndür ve diğer taraftan da kes. İşte oldu. Elinde kalan plastik parçaları gördün mü? İşte ihtiyacın olan bunlardan yalnızca bir tanesi. Bu yeni akrilik tırnağı yapıştırmak için tırnak yapıştırıcısı kullanabilirsin. Şimdi plastik parçayı al ve tırnağının üzerine yerleştir. Görüntüyü tamamlamak için de üstüne biraz oje sür. Vay, çok güzel oldu. Bunun takma tırnak olduğunu anlamak neredeyse imkansız, öyle değil mi? Ucuz atlattık. Şuna bak. Evet, kabul ediyorum. Sınıftaki en harika kız sensin Vicky. Vay vay vay, burada neler varmış. Gece dışarı çıkmak için hazırlanıyorsun galiba. Vay, bu göz farı paleti gerçekten şahaneymiş. Şu renklere bak. Şahane. Sen de ister misin Bella? Hayır farım. Üzgünüm Bella. Sağlam tuttuğunu sanmıştım. Öf Lana ya. Daha yeni almıştım bu paleti. Özür dilerim. Hey, belki de başka bir şeyler kullanabiliriz. Belki bu rujlar işe yarar. Bir deneyelim o zaman. Bence olur. Farınız yoksa veya makyaj malzemenizi unuttuysanız rujlarınızı göz farı olarak kullanabilirsiniz. Önce bunun gibi doğal bir renkle başlayın ve her yere sürün. Kurumadan önce göz kapaklarınıza yedirin. Sonra kırmızı gibi güçlü bir renk seçin ve göz kapaklarınızın kenarlarına sürün. Kuruduktan sonra makyaj fırçanızla yumuşak hareketler eşliğinde yayın. En son olarak göz kapağınızın ortasına açık bir ton sürün ve aşırıya kaçmayın. Ve bunu da biraz yayın. Hey, süper! Eğer bunu bilmiyor olsaydım çok pahalı bir göz farı sürdüğünü düşünürdüm. Ay evet, çok güzel oldu. Hadi gidelim, geç kalmak istemezsin değil mi?